Merhaba arkadaşlar. Bugün size seramik zeminler hakkında bilgi vereceğim. Seramik zeminler, eviniz için harika bir seçenektir çünkü dayanıklı, sık ve bakımı kolaydır. Peki, seramik zeminler tam olarak nedir? Seramik zeminler, kil, kum ve diğer doğal malzemelerin yüksek sıcaklıklarda pişirilmesiyle yapılır. Bu işlem, sert, dayanıklı ve suya dayanıklı bir malzeme oluşturur. Seramik zeminlerin üretim teknolojisi oldukça ilginç. İlk olarak, kil, kum ve diğer malzemeler karıştırılır ve bir kalıba dokulur. Daha sonra, bu karışım yüksek sıcaklıklarda fırınlanır. Fırınlama işlemi sırasında, malzemeler sertleşir ve bir seramik karo haline gelir. Seramik zeminler, çeşitli renklerde ve desenlerde mevcuttur. Bu da, her zevke ve tarza uygun bir seçenek bulmanızı sağlar. Ayrıca, seramik zeminler, diğer zemin türlerine göre daha dayanıklıdır. Bu da, onları yoğun trafik alanları için mükemmel bir seçenek haline getirir. Seramik zeminlerin bakımı da oldukça kolaydır. Sadece düzenli olarak süpürmeniz ve paspaslamanız yeterlidir. Ayrıca, seramik zeminler, lekelere karşı dayanıklıdır. Bu da, onları mutfaklar ve banyolar gibi alanlar için ideal bir seçenek haline getirir. Seramik zeminleri monte etmek de oldukça kolaydır. Ancak, bu işi kendiniz yapmak istiyorsanız, bazı temel bilgileri öğrenmeniz gerekir. Örneğin, seramik karoları nasıl düzgün bir şekilde kesmeniz gerektiğini öğrenmeniz gerekir. Ayrıca, seramik karoları nasıl düzgün bir şekilde dosayacağınızı da öğrenmeniz gerekir. Eğer seramik zeminleri kendiniz doseme konusunda emin değilseniz, bir profesyonel yardım almanız daha iyi olacaktır. Bir profesyonel, seramik zeminlerinizi düzgün bir şekilde dosayacak ve size uzun yıllar hizmet edecek bir zemin sağlayacaktır. Umarım bu bilgiler size seramik zeminler hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olmuştur. Eğer seramik zeminler hakkında daha fazla sorunuz varsa, lütfen yorum bölümünde bana bildirin. Merhaba arkadaşlar. Bugün size seramik zemin hakkında konuşacağım. Seramik zemin, eviniz için harika bir seçenektir çünkü linoleumdan daha çevreci, fayanslardan daha dayanıklı ve laminat parkeden daha güzeldir. Seramik zeminlerin birçok avantajı vardır. Öncelikle, seramik zeminler çok dayanıklıdır.
Çizilmeye, asınmaya ve lekelenmeye karşı dirençlidirler. Ayrıca, su geçirmezdirler. Bu nedenle mutfak, banyo ve çamaşırhane gibi nemli alanlarda kullanılmaları için mükemmeldirler. İkinci olarak, seramik zeminler çok kolay temizlenir. Sadece bir süpürge veya paspas kullanarak temizleyebilirsiniz. Ayrıca, seramik zeminler çok çeşitli renk ve desenlerde mevcuttur. Bu nedenle evinizin dekoruna uyacak bir tane bulabilirsiniz. Seramik zeminlerin dezavantajları da vardır. Öncelikle, seramik zeminler beton veya ahşap zeminlerden daha soğuktur. Bu nedenle, seramik zeminlere halı veya kilim koymanız gerekebilir. İkinci olarak, seramik zeminler beton veya ahşap zeminlerden daha pahalıdır. Ancak, seramik zeminlerin dayanıklılığı ve uzun ömrü göz önüne alındığında, uzun vadede daha iyi bir yatırım olabilirler. Seramik zemin döşeme işlemi oldukça basittir. İlk adım, zemini temizlemek ve düzeltmektir. Ardından, seramik karoları döşemek için bir harç tabakası uygulayın. Karoları yerleştirdikten sonra, harcın kurumasını bekleyin. Son olarak, karoların arasına derz dolgusu uygulayın. Seramik zemin döşeme işlemi, kendiniz yapabileceğiniz bir işlemdir. Ancak, deneyimli bir zemin ustası tarafından döşenmesi daha iyidir. Umarım bu video size seramik zemin hakkında daha fazla bilgi vermiştir. Eğer seramik zemin hakkında daha fazla sorunuz varsa, lütfen yorum bölümünde bana bildirin.